Renkleriyle geçmişi, dokusuyla kimliği anlatıyor. Şanlıurfa'nın yöresel kıyafetleri kentin kültürünü bugüne taşıyan sessiz tanıklar olarak dikkat çekiyor.
Ben Yakup Aydın. 35 yıla yakın kumaş sektöründeyiz. Şu 5-6 yıldan fazla yöresel haftan dikimine geçtik. Kendi üretimlerimiz, kendi atölyelerimiz, kendi kumaşlarımızı yörelere göre özgür yapıyoruz mesela. Suruç diyelim, Siverek diyelim, Viranşehir illerimize genellikle isteğe göre dikimler yapıyoruz.
Hocam, talepler nasıl?
Şu an taleplerimiz çok güzel. Yani şöyle diyeyim, eski şeyi geri getirdik. Daha önce mesela çünkü gençlerimizdeki baya bir rağbet oldu. Eski örf adet mesela dikimlerinde olsun, kumaşlar olsun geri getirdik. Ve Türkiye'nin çok illerine, yurt dışına kadar şu an toptan veriyoruz.
Buradan yöresel kıyafet almak isteyen vatandaşlara ne söylemek istersiniz?
Ben buradaki özellikle gençlerimize, hanım ablalara sesleniyorum. Eskiden nasıl bir köy düğününde mesela bir yöresel giyiminde, şu an tam böyle o şeye döndük. Gençlerin eski böyle yöremize ait olan giysiler olsun, haftanlar olsun. Yani tavsiye ederim, kime verdikse memnun kaldı, daha fazlasından yoğunluk oldu. Talepler daha fazla oldu yani. Şu an fiyatları kumaşa göre, kaliteye göre değişiyor. 2000 liradan başlıyor, 10.000 liraya kadar çıkıyor. Hani bazen şöyle diyeyim, istek üzerine dikimler oluyor. O daha değişiyor. Bizim tek burası değil yerimiz. Bizim bunun gibi 3 tane 4 tane yerimiz var. Gelen mesela hani farklı model olsun, değişik bir şey olsun. İsteğe göre de dikiyoruz. Talep şu an çok güzel yani. Kumaşlarını kendimiz ithal ediyoruz. Atölyelerimiz var. Orada çalışan böyle nereden baksan ablalar mesela atölye kurmuşuz. Kendimiz dikiyoruz. Kumaş da kendimizin. Her şey bizimdir. Ona göre dikimler yapıyoruz. Farklı yerden de şöyle tasarımcılardan model alıyoruz. O modeli dikiyoruz. Kendimiz dikiyoruz.